Güldür Güldür şova gidiyor. 153 lira bilet parası veriyor. 153 lira. Ne yapıyorlar biliyor musun? Gülüp geliyorlar lan. Ne verdi size? Bir şey vermedi. Ne oldu? Güldük. Sonra yok bir şey. Ne dünyasına faydası var, ne ahiretine faydası var. Oynuyorlar. Bizimki ha ver 153. Allah Allah. Şimdi ben buraya gelirken para toplasam sizden 10'ar lira bir daha haftaya gelmezsiniz hiçbiriniz. Doğru mu? Ya dünyanıza faydası var mı bu sohbetlerin? Var. İçki içiyorsan bırakmana vesile olur. Namaz kılmıyorsan kılmana vesile olur. Ailene, hanımına güzel davran, iyi davran, güzel geçin, kibar davran. Değil mi? Bunları anlatıyoruz. Bak dünyana faydası var. Ahiretine faydası var. Ver 10 lira. Paramı istiyorum bir de hocalar. Dersiniz. Doğru mu? Doğru. Ama onlara geldiği zaman veririz. Onun için Allah ne diyor? Bi emvalikum ve enfisikum. Önce mallarınızı vereceksiniz. Sonra canlarınızı vereceksiniz. Malı vermeyen canı veremez çünkü. Tamam mı? Soruyorum. Allah için ölür müsünüz? Bak ne kadar az ses geldi, gördün mü? Allah için ölür müsünüz? Ölmenize gerek yok. Sabah namazında camiye gelin yeter. Mesela şimdi yardım toplanıyor. Ne yapıyor adam? Bozuk paralar arıyor. Ya sen camide cuma gün müezzin dedim. Sen hutbeye çık ben parayı toplarım dedim hacı abi. O da dedi ki tamam hocam dedi şimdi. Birisi çıktı şöyle tomardan parayı çıkarttı, sırtını döndü şöyle yapıyor bak. Hemen öbür taraftan ben kafayı eğdim. Ne yapıyorsun dedim. Bozuk para arıyorum dedi. Lan Allah'tan isterken bozuk mu istiyorsun, tüm mü istiyorsun dedim. Tüm istiyorum. Versene lan tüm o zaman. 200'lüğü atsana, niye bozuk atıyorsun? Allah isterken Allah'ım 200'lük gönder, verirken 5 lira vereyim abi. Ver tümlü. 200'lüğü attırdım adama. İyi yapmış mıyım cemaat? Bir daha gelmedi bizim cumaya. Başka camiye gitmiştir.